Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Hemen girmeden fiyatını söyleyeyim. yedi milyon T L'ye satılık, içerisinde eşya da var. Güzel bir villa izleyeceksiniz ve burada bir araç park yerimiz var. Kapalı şekilde garaj yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bahçeye bayıldım. Evin içi çok güzel duruyor. İki katlı geniş bir kullanım alanına sahip harika bir villa. yedi yüz metrekare arsa içerisinde merkezi konumda yedi milyon T L. İçinde eşyalar da var. Her şeyiyle satılık. Güzel bir bahçe alanımız var. Yan tarafında kamelya yapmışlar. Kış bahçesi yapılmış. Sabit barbekümüz var. Çok güzel bir villa. Gerçekten yemyeşil bir bahçeye sahip. Biraz da yoldan yukarıda olduğu için tamamıyla izole olmuş bir villa. İki tane palmiye ağacı gördüğünüz gibi kocaman artık olmuş ki gölgesi muhteşem olacaktır. Harika bir de kamelya alanımız var. Buraya da bir masa sandalye, yan taraflara da bodrum bezini serdiğimizde muhteşem bir oturum alanımız olacaktır. Ön tarafta harika bir havuzumuz var. Ortalama kırk kırk beş metrekare kullanım alanına sahip, merdivenle iniş yapabiliyorsunuz. Yani o alüminyum korkuluklarla inmiyorsunuz. Gayet şık bir merdiveni var. Dış cephede taş kaplama kullanılmış. İçeride geniş güzel kullanım alanlarımız var. Birkaç tane odamız ebeveyn banyolu arkadaşlar. Artı bir teras alanımız var. Dubleks bir villa. Yani burası iki katlı bir villa ki bölgenin tamamı imar durumundan dolayı iki katlı arkadaşlar. Üçüncü kat zaten kaçak yapılıyor. Burası da yasal olarak yapılmış. Gayet şık. Ama şu zeytinlere girer girmez üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Toplayan olmadığı için o kadar çok zeytin yere dökülmüş ki yani bu zeytin ağacını toplamış olsanız eminim buradan bir yıllık zeytin ihtiyacınızı karşılarsınız. Çok da güzel bir zeytin ağacımız var. Evin içi çok güzel. Bahçeyi bir gezelim. Ardından evin içerisine bakacağız. Yemyeşil bir bahçemiz var dedik. Kamelya alanımız, sabit barbekü yapılmış. Gayet şık. Burası on yıllık bir villa. Yani deprem yönetmeliklerine uygun şekilde yapılmış. Şöyle şuradan bir bahçeyi tekrar gösterir misin? Çok güzel, geniş bir bahçemiz var. Yemyeşil bir bahçe. Ön taraftaki yeşil alan çok şık duruyor. Artı kış bahçesini yapmaları büyük bir avantaj. Arka tarafta da bak burada da artık bütün meyveler yere düşmüş her yerde. Tabii sahipleri yurt dışında olunca ister istemez kullanılmıyor ama şunu gösterelim mi? Bahar mı geldi artık? Çiçek açmaya başlamış ağaçlar. Bahar geldi diyebilir miyiz? Diyemeyiz bence. Biraz daha zamanı var. yirmi bir Mart Tarihine kadar açmaz diye biliyorum ama erken geldi biraz. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Burada da istenirse çakıl taşları kaldırılıp yeşil alan ya da hobi bahçesi gibi kullanılabilir. Ev tamamen müstakil, güzel de güneş alıyor. Yine burada da bir zeytin ağacımız var ve giriş kısmı da bu şekilde. Burayı da istenirse camla kapatıp çok güzel bir yaşam alanı haline getirebilirsiniz. Arka tarafta da geniş bir bahçe alanımız var. Çocuk oyun alanı yapabilirsiniz. Kendinize ait bir hobi bahçesi tasarlayabilirsiniz. Ya da herhangi bir yaşam alanına çevirebilirsiniz. Geniş güzel bir villa dedik. Buradaki yürüyüş yolu da bu şekilde bitkilerle tamamen aslında bir yol oluşturulmuş. Güzel bir ev arkadaşlar. Rutubet nem sıfır. Ev çok güzel. Şöminemiz var. Geniş salon mutfağımız var. beş adet de odamız var. Şimdi içeriye bakalım. İçi de dışı kadar güzel. Gayet şık bir girişimiz var. Hemen vestiyer alanı ve ayakkabılık alanı olarak burayı düşünmüşler. L şeklinde bir koridor var. Koridorun bir ucunda odamız var. Yine merdiven altında bir depo alanımız var. Genel kullanım banyo lavabomuz, salon mutfağımız bu tarafta. Birazdan bakacağız oraya. İlk önce hemen bir banyo lavaboya hızlıca bakalım. Gayet güzel, şık bir banyo lavabo. İki farklı seramik kullanılmış. Araya geçiş seramikleri bırakılmış. Çok şık duruyor bunlar. Güzel, tertemiz. Japar marka gömme rezervuarımız var. Gayet şık. Rutubet nem hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar, bir evin yaşı önemlidir tabii ki. Deprem yönetmeliklerinden sonra yapılması gerekiyor. Ama girdiğiniz evde rutubet nem kokusu alıyorsanız o evden uzak durun. Şimdi burada da ebeveyn banyolu odamız var. Gayet güzel bir ebeveyn banyolu oda yapmışlar ki geniş bir banyo lavabomuz mevcut. Diğer mesela bazı villalara giriyoruz, ebeveyn banyoları çok dar oluyor. Hatta klozet dahi sığdıramayanlar oluyor. Ama burada gayet güzel geniş bir oturma alanımız var. Ortalama on dört metrekare civarında alt kattaki bir oda için yeterli bir metrekare. Buradan arka bahçeye de çıkışımız mevcut. Yerdeki seramikler de çok şık duruyor. Bunların altmışa yüz yirmiliklerini de bulmak lazım aslında. Çok şık, güzel bir seramikmiş. Şimdi merdiven altında da bu şekilde termosifon ve çamaşır makinesini koyabileceğiniz bir alanınız var. Tabii bu alanı başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Mutfağa koyabilirsiniz, yukarıya koyabilirsiniz, çamaşır makinesini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradan devam ettiğimizde böyle bir alan bizi karşılıyor. Şimdi burası ne salon ne mutfak. İkisinin ortasında kalmış güzel bir yaşam alanı yapabileceğiniz, iki tane berjer bırakabileceğiniz ya da bir masa sandalye atabileceğiniz bir alan. Buradan artık kış bahçesine çıkışımız var ama kış bahçesinin anahtarını şöyle bir gösterelim yine de. Kusura bakmayın, bulamadık. Anahtarını bulamadığımız için böyle göstermek zorunda kalacağız. Güzel geniş bir kış bahçemiz var.
Sahipleri yurt dışında, bu yüzden bulamadık. Mutfaktan devam edelim. Kare bir mutfak. Çok güzel bir mutfak. L şeklinde bir tezgahımız var. İçerisinde gördüğünüz bütün eşyalarla satılık. Çok bir eşya yok ama az da sayılamayacak eşyalarımız var. Gayet güzel, şık bir dolabımız var arkadaşlar. Lake dolaplar altta ve üstte. Bulaşık makinemiz burada. Artı böyle bir masa sığdırabileceğiniz bir alanımız ve gördüğünüz gibi de kış bahçesini de buradan izleyebiliyorsunuz. Geniş bir kış bahçesi mevcut aslında. Oraya girebilseydik çok daha iyi olacaktı. Ama giremediğimiz için de böyle göstermek zorunda kaldık. Şimdi salona gelelim. Salon çok güzel. İki tane üçlü koltuk, bir tane de ikili koltuğumuz var. İki tane de tekli berjerimiz var aslında burada. Gayet güzel bir salon. Giriş kapısı olmadığı için daha geniş bir oturum alanı var burada. Burada bir kapı olmadığı için o kapının açılacağı alanı da değerlendirebiliyorsunuz. Perdelerde böyle çarşaflar asılmış. Biz onları topladık. Gösterip tekrar takacağız. Burada güzel bir şöminemiz var. İki tane berjer şöminenin önünde çok güzel olacaktır. Klimalar mevcut. Tek duvar taş kaplama yapılmış. Üst tarafta da spot aydınlatmalar ve led aydınlatmalar var. Ortalama otuz beş metrekare, kırk metrekare civarında bir salon kullanım alanımız var. Yani burası iki katlı bir yer. yedi yüz metrekare, on beş otuz imarlı arkadaşlar bunlar ama bazı arsalar burada yirmi otuz da olabiliyor. Yani alt tarafı yirmi kullanabiliyorsunuz ya da yirmi kırk olabiliyor diye biliyorum. Onun herhangi bir e, prosedürü var. Onu yaptığınızda e, bazı arsaların imar durumu biraz daha artıyor. Yani burada da aslında öyle. Nasıl öyle? Çünkü burada havuz ruhsatı işte. Genelde on beş otuz olan yerlerin tamamında havuzların tamamı kaçak yapıdır. Daha sonra iskandan sonra yapılmıştır. Ama burada her şey yasal bir şekilde yapılmış. Şimdi güzel bir ikinci katımız var. Burada dört tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz, artı şöyle bir koridoru gösterelim. Güzel bir koridorumuz var. Bir de terasımız mevcut. Bütün odalara tek tek bakacağız. Odalarda eşyalar da var. Onlara da bakarız. Şimdi geldik ilk odaya. on altı on yedi metrekare kullanım alanına sahip bir oda. Girişte küçük bir koridor oluşturulmuş. Burada bir dolabımız var. Yatak başlığının arka kısmı duvar kağıdı yapılmış. Bütün odalarda klimalar mevcut. Artı burada bir de balkon var. Balkona da bakalım. Arkaya doğru balkon devam ediyor. Ön tarafta da arka tarafta da böyle geniş bir teras alanı mevcut. Diğer odaya kadar çıkıyor burası. Kocaman bir teras alanı. Kapatılabilir. Çamaşır odası olarak değerlendirilebilir ki arka cephede kaldığı için komşuya bakıyor. Çok da kullanacağınızı zannetmiyorum. Ama ön taraftaki teras muhteşem gözüküyor. Tavan yüksekliği çok iyi. İki katlı olduğu için üç metre civarında bir tavan yüksekliğimiz var. Hatta üç metreden bir tık daha yüksek olabilir.
Sırada ebeveyn banyolu odamız var. Odaya girer girmez sol tarafta bir ebeveyn banyosu mevcut. Kırmızı renkte, biraz daha böyle e, koyu kırmızı renkte bir seramik yapılmış çiçek desenleri mevcut. Gayet şık. Burada da yine Japar'ın gömme rezervuarı kullanılabilir. İki kişi için yeterli bir ebeveyn banyosu. Buradaki oda çok geniş arkadaşlar. Gerçekten dev gibi bir odamız var. Çift kişilik yatak baktığınızda tek kişilik gibi gözüküyor. Çünkü kullanılacak alan oldukça fazla. Yine klima ve dolabımız da burada mevcut. İki tane komodin sığdırılabilir. Artı makyaj masası, birkaç eşyayla burası doldurulabilir. Bir de buradan az önceki baktığımız teras alanına çıkışımız mevcut. Yani bütün odalarda balkon var diyebiliriz biz bu evde. Çünkü her taraftan çıkabileceğimiz balkonlar mevcut ki bu da daha kullanışlı hale getiriyor. Hava almak için aşağı inmeniz gerekmiyor. Hemen yanındaki odaya çıkalım. Şimdi yanındaki oda çok güzel. Burası da güzel, geniş bir oda. Orada da bir koridor oluşturmuşlar. Yine dolabımız, yatağımız burada hazır. Çok güzelmiş, değil mi? Harikaymış bu. Çok sevdim. Biraz daha böyle vintage tarzı çok şık bir avizemiz var. Gayet güzel bir oda. Akordeon tarzında sineklikler yapmışlar ki bunlar diğerlerinden daha pahalıdır, daha kullanışlıdır. Yine burada klimalarımız mevcut. Şöyle bir çıkalım. Daha bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Ardından bir odamız var. Onlara da bakacağız. Genel kullanım banyo lavabomuz geniş, kullanışlı. Gayet şık. Yarım camda kullanılabilirmiş ama bu şekilde değerlendirmişler. Bir temizliğe ihtiyacı var buranın. Onda hemfikiriz. Çünkü sahipleri burada değil arkadaşlar. Yazdan yaza geliyorlar. Belki bu sene hiç gelmediler. İki farklı seramik kullanılmış. Zeminde de tamamen farklı bir seramik. Çapraz şekilde döşenmiş. Geniş, güzel havalandırması buradan dışarıya bakıyor. Gayet şık bir ebeveyn banyosu değil. Genel kullanım banyo lavabo. Ebeveyn banyoları da bu kadar büyük. Karıştırıyoruz bazen. Sıra geldi bir diğer odamıza. Odaların hepsi büyük. Hangisine ana yatak odası diyeceğimizi şaşırdık. Bana göre hepsi ana yatak odası olabilir. Ebeveyn banyosu bulunanların tamamından bahsediyorum. Double bir yatak var burada. Çift kişilik değil. Çift kişilikten daha büyük. Double bir yatak var. Hemen karşı tarafında daha geniş bir dolap var. Üst tarafında klimamız. Buradan bahçeye bakabileceğiniz bir penceremiz mevcut. Ve burada da bir ebeveyn banyosu var. Şimdi bu ebeveyn banyosu çok geniş. Çok geniş. Burasını ana yatak odası ilan edelim. Çünkü double yatağı da koymuşlar. Güzel bir duş alanımız var. Hilton lavabomuz, gömme rezervuarımız. Döndük bu tarafa. Havlu dolabımız var. Havlu dolabımız var. Gayet güzel. Tertemiz bir dolap yaptırmışlar. Çok da güzel olmuş. Benim en sevdiğim dolap tarzı. Çamaşır makinesi buraya da gelebilir aslında. Buraya gelirse buradan teras alanına daha rahat çıkabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Duşakabinin içi de çok geniş.
Tabii ki o kayan e, tekerleklerinin biraz daha yerine oturması lazım. Çünkü evde kimse yaşamayınca kullanmadığınız eşyalar biraz daha çabuk yıpranabiliyor ya da sıkışabiliyor. Bunları biraz daha çok kullanmanız gerekiyor ki tam bir rayına otursun. Burada da bir teras alanımız var. Şimdi terasa bayıldım ben. Çok güzel bir teras. Üst tarafını isterseniz bodrum beziyle kapattırabilirsiniz. Bir gölgelik yapmışlar. Şöyle ön taraftaki havuzu bir gösterebilir miyiz? Havuz ve bahçe alanı çok şık duruyor. Gerçekten bayıldım ben buraya. Çok güzel bir ev. Yemyeşil bir bahçemiz. Harika bir oksijen deposu doğamız var aslında burada. Yeşiltepe'deyiz. Merkeze, Yeşiltepe'nin merkezine çok yakınız. En yakın denize dört kilometre mesafedeyiz. Yani Akbük Denizi'ne dört kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a da Didim merkez diyelim. on dört on beş kilometrelik bir mesafemiz var arkadaşlar. Kimine göre on yedi kilometre, kimine göre de on beş kilometre. Artık bunu ölçmedik. Ama burası tabii ki farklı bir yapılaşmanın içine girdiği için, farklı bir müşteri kitlesi olduğu için şu anda çok revaçta bir yer. E, denize uzak olmasını herkes kabul ediyor ama zaten Didim'de de otursanız Altınkum'da denize çoğu kişi girmiyor. Yine koylara gidiyor ya da farklı bir yerlere gidiyor denize girmek için. Burada da aynı şeyi yapabilirsiniz. Burada avantajınız ne? Arsanızın büyük olması, evinizin büyük olması ve buna istinaden de havuzunuzun çok geniş olması. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bazen böyle videoda şaşırabiliyoruz. Farklı cümleler kurabiliyoruz. Bunun için tekrar özür diliyorum. Kanalımızda daha farklı videolar da var. Onları da abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.